Hepinize merhabalar. Hepiniz tekrar İzmir OneDay Seminere hoş geldiniz. Ee, ben aslında eğitim alanından geldiğim için çok alışkınım ama bugün e, az önce sahneye e, hem Türkiye'den hem Kore'den liderlerimiz çıktı. Enerji çok yüksekti. Ee, Türkiye Genel Merkez Müdürümüz çıktı ve arkasında mottolar söylendi. Enerjim zaten benim hep çok yüksek. Daha da arttırdılar. Kendilerine burada olmamdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Genel Merkez Müdürüme ve buraya katılan ve bugün e, ilk defa bizleri dinleyecek olan kişi sayısının çok olması ekstradan beni çok gururlandırdı. Ben Deniz Banu Demir, İzmirliyim, İzmir'de yaşıyorum, kırk bir yaşındayım ve evli bir çocuk annesiyim. Eğitim alanında evet uzun yıllar emek vermiş biri ve sosyoloğum aynı zamanda. Bugün e, sizlerle eğitim alanından network'e, yani Atomy iş ortaklığına yolculuğum nasıl devrildi çok kısa bahsedeceğim. Aslına bakarsanız e, ben esnaf bir ailenin çocuğuyum ve bugün aranızda e, buradaki liderlerim beni çok heyecanlandırdı ama beni çok heyecanlandıran biri var, annem. E, yıllarca herkesin önünde çok konuştum ama bugün annemin önünde ilk defa konuşuyorum. Kendisi eşimden sonra Atomy yolculuğumda, dört yıllık Atomy yolculuğumda oğluma bakması konusunda ve tüm destekleri konusunda kendisine çok teşekkür ediyorum. Ee, o yüzden heyecanımı maruz görün. <laughs> Ee, şimdi sizlere aslına bakarsanız dediğim gibi ben esnaf bir ailenin çocuğuyum. Ee, çok küçük yaşlarda çalışmaya başladım. Bu hikayeyi de niye anlatıyorum? Hepimizin bir hayat hikayesi var ve hayat hikayemizle birleştirmeye çalıştığımız işler bulmaya çalışıyoruz her birimiz. Ve ben e, çok küçük yaşlarda kendi boyum kadar bidonlar taşıyan, kasada duran, e, lise zamanımda farklı farklı işler bulup, üniversite yıllarımda kendi alanımın dışında bile çalışmış, sonra eğitim alanında çalışmaya başlamış bir kişiyim. Ve uzun yıllarımı ofis alanında geçirdikten sonra otuz beşli yaşlarımda şunu düşündüm. Bu hayatta çok çalışmak mı gerekiyor, çok çalışarak mı para kazanmak gerekiyor? Yoksa kendi hayat hikayenizi yazabileceğiniz işlerde çalışıp sevdiklerinize zaman ayırabilecek bir iş mi hepimize gerekli diye düşünmeye başladığım yıllarda istifa ettim ve istifa ettiğim süreçte sosyal medyada sevgili sponsorumun e, tanışıklığı sayesinde Atomy'yi tanımış oldum ben de ve Atomy ile olan yolculuğum Türkiye'ye henüz daha ürünler gelmemişken başladı. Ama Atomy yolculuğumda e, beni sadece işte bir iş, bir kariyer fırsatı bulma değil, kendi yaşam tempoma uygun bir iş modeli bulmak ve bu hayali gerçekleştirebileceğim bir iş modeli bulmak arzusu vardı. Ve ben e, çok çalışkandım. Bundan evet övünebilirim. E, çünkü bir işi sürdürebilmek, bir işte istikrarlı olabilmek için hepimizin çok çalışmaya, sabırla çalışmaya ihtiyacı var. Ancak <laughs> ben e, özgürlüğüne de çok düşkün bir insandım ve bu e, özgürlüğüme düşkün bir işi bulabilmenin fırsatını Atomy ile dört yıldır sağlıyorum. E, ve ekip arkadaşlarımla birlikte hem Türkiye'nin birçok yerini ziyaret ederek hem şirketimin bana sağlamış olduğu e, Kore gezisi sayesinde dünyaya, dünyanın kapısının bana açılmasını sağladığı için ayrıca çok teşekkür ederim. Ve bugün e, burada her birinizin e, benzer hayat hikayeleri vardır, çok eminim. Hepiniz e, halihazırda bir işte çalışıyor olabilirsiniz ya da her birinizin daha iyi bir yaşam, daha iyi bir hayat hayali var. Öyle değil mi? Hepimiz bugün onun için burada varız. Daha iyi ve daha sevdiklerimizle güzel hayatlar yaşamak için. Ee, ve e, ben bu hayalimi dört yıl önce hiç tahmin etmediğim bir noktada duruyorum şu anda. Ee, bugün Amerika'da, Hindistan'da, Almanya'da, Hollanda'da, Avustralya'da üyelerim var. Ve ben bu insanların bulunduğu şehirlere gidip onlarla tanışmak, onlarla ekip kurmak istiyorum. Ve bu benim için çok heyecan verici bir şey. Yıllarca dünyayı gezme hayalimi bir işle buluşturduğum için inanılmaz heyecan verici bir şey benim için. Ve bugün durduğum noktada şirketin ikinci kariyeri olan Diamond Master'lık kariyerindeyim. Ve düzenli kazancın sembolü olan yakamdaki bu pini de e, Ekim ayında Kore'ye gitmeden hak ettim. E, artık benim için Atomy e, sadece hayat felsefemi buluşturduğum bir iş değil, düzenli kazanç sağladığım bir iş haline dönüştü. E, bugün e, burada sevdiğim arkadaşlarım, iş arkadaşlarım ve pek çok kişi e, beni dinliyor. Çok teşekkür ederim kendilerine. Bugün burada beni yalnız bırakmadıkları için. E, ben hayatımda hiç network'ü deneyimlememiştim. Bugün e, ön sıralarda oturan liderlerimi Türkiye'ye geldiğinden beri birer birer dinledim, birer birer notlarımı aldım. Onlardan çok şey öğrendim, cebime çok şey kattım. Bundan sonra ben de ekibimdeki tüm arkadaşların ilerlemesi için var gücümle çalışacağım. Sizler de belki benzer hayaller kuruyor olabilirsiniz benim gibi. Kimimiz evet daha çok zaman, kimimiz daha çok özgürlük, kimimiz sevdiklerimizle kaliteli bir hayat istiyor olabiliriz. İnanın bana bu yolculukta her birimizin hikayesi farklı, kalbimizdeki istek aynı.
Bu yüzden de e, sizler umarım bu toplantı sonunda Türkiye'den ve Kore'den gelen liderlerimizi dinledikten sonra sizin için de bu toplantı bir ilham olur ve sizler de hayatlarınızda yeni dokunuşlar yaparsınız. Tekrar hepiniz hoş geldiniz.